Bitches love Sosa.
Evet. Arkadaşlar yeni haritamızın New Era'nın ilk atlayışını School'a doğru yapıyoruz. Şöyle bol killi, bol aksiyonlu bir hoş geldin oyunu olsun. Güzel geçsin oyunumuz. Bakalım bakalım istediklerimizi School'da yakalayabilecek miyiz? Şöyle atladığım yerden silah bulursam yakalarız. Yoksa tırt yani, School'da tırt. Hemen bir bakalım etrafımızda silahlar var mı? Renderlamadı mı daha? Şurada bir şeyler var sanki. Abi orak nedir ya? Orak nedir? Gözünü sevdiğim. Bıktım ya. Atladığım yerden silah bulamıyorum. Bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun.
Güzel güzel.
Bıktık ya.
Hareketlenmeler, ayak sesleri var yanı başımızda. Bir de kar 98 yapıştırdık. Bombayı kim attı? Bekle, reload yapıp geliyorum. Abi reload'u nasıl yapmazsın sen ya? Reload yapmamış kardeşim, kusura bakma, biraz geç öldürdüm seni. Ben yaptı zannetmiştim ama. Meğersem yapmamış utanmaz. Diğer eleman fena yırttı ama bu olaydan. En şanslısı o oldu. Sen ne yapıyorsun orada? Kral. Ha? Şekilli şüküllü de nickler yapmış. Bizim kilimizi yürüttü orada. Abi sanki yanı başımda bu atışlar ya. Ben niye göremiyorum? Gördüm. <laughs> Kanka ya. Ah be. Ah be, ne güzel düştün önüme. Acaba bitti mi? Acaba bitti mi derken Jova kardeşimiz de M762 ile bize eksik olan 7.62 ihtiyacımızı getiriyor hemen. Şimdi kaldıysa şu yan bina kalmıştır. Oraya da bakacağız. Her yere bakacağız. Sağlık çantasını kullanalım. Enerji içeceğimiz yok. Arkadaşlar şu gördüğünüz bina, şu gördüğünüz bina demeyeyim yani. Şu cisim görev teslim noktaları, artık Royal Pass görevleri gibi oyun içerisinde bazı görevler yapacağız. Bunların karşılığında da oyun bize çok güzel hediyeler veriyor. İşte 3 seviye setleri, M24'ler, işaret fişekleri, her şey çıkabiliyor. Şansınıza kalmış. Muhakkak bu görevleri yapın. Yani M24 ile işaret fişeğini aynı anda verdiği bile oldu. Muhakkak deneyin. Ben şu an bu önümdeki aktif değil benim için. Haritadan bir bakalım. Ben turuncu görevleri yapmışım. Turuncu görevlerin teslim noktasına gittiğimde Oradan ödülümü alabiliyorum. Birazdan gideriz, hep beraber bakarız. Şu an Rozhok'ta böyle bir atış sesleri var. O seslere bir yakalamak istiyorum. 6x Kar 98'imle Rozhok tepesinden. Hepsinin beyinlerine beyinlerine bir oynayacağım. Çok fazla mermim de yokmuş. Aşağı inmem de gerekebilir. Bakalım bir şeyler yapacağız. School'da çok fazla zaman kaybetmek istemedim. Çünkü bize bol kill, bol aksiyon lazım. Kardeşim Hasan. Kardeşim Hasan saygılar. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ben arkadaşı zannediyorum onu. Senin yaptığın resmen utanmazlık ama. Sen bir şunu tut. Orada merdiven mi vardı? Yukarı mı çıktın? Sen benim kilimi nasıl çalarsın? Selamun aleyküm. <laughs> Kardeşim e-sporcu. Kardeşim e-sporcu. Nasıl pusu kurulacağını gerçekten çok iyi biliyor. Gördüm. Yo, görmemişim. Pencereymiş, pardon. Şimdi o bir bot atışına benziyor. Ya da bize gel gel yapıyor. Bot taklidiyle. Ha? Oyun mu yapıyorsun sen AFK'ya? AFK'ya sen oyun mu yapıyorsun? Tamam, mor görevi aktif ettik arkadaşlar. Mor görev kulübesi de hemen yukarıdaymış. Yukarıya doğru çıkıp görevimizi teslim edip M24'ü alalım. Artık 8x'imiz var. Bir M24 yakışır yani buna. Bir de işaret fişeği verirsen oyunu hızlandırırız. Böyle biraz daha heyecanlı bir hal alır oyun. Hepsini istiyoruz. Şimdi yukarı doğru bir eleman çıkmıştı ama biraz önceki öldürdüğüm o mu acaba, değil mi? Tam bilmiyorum. Onun için şöyle biraz şöyle köşede ödül tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Birkaç saniye bekliyorsunuz. Beklerken lütfen şu ışık gösterisine odaklanmayın.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Başınıza sıkıntı açar. M24'ümüzü aldık. İşte olay budur. Olay budur. Burada. Kardeşim saygılar. Çekil Ceyhun, çekil. Biz burayı temizleyip gidiyoruz. Sen niye bizim mekana geri gelip bize lololo yapıyorsun burada? <clears throat> Boşuna mı uğraştık biz o kadar? Bir de şurada birini gördüm. Evet, aynen. Yedi bir tane. Bir de şunu yersen gidersin. Kirli araba. Güzel bir nick.
Atış sesi. Abicim yapma abicim, lütfen abicim. Yukarı evde bir çatışma var. Oo, sağlam çatışma. Aha lan adamlar burada. Sakin gençler, sakin. Hepinizi alacağım. Hepinizi alacağım. Sıkıntı yok. Sen de bir çekil. Sen de bir çekil. Sen de bir çekil. Yukarıdakileri ne yaptınız? Bitirdiniz mi yukarıdakilere? Çatıştıkları arkadaşları belki öldürememiş olabilirler. Ondan dolayı biraz temkinli yaklaşalım. Takımın birini yedik. Airdrop çok yakın. Oo, kardeşime bak. Kardeşime bak. Jiple geliyor. Jip diyorum. Tekneyle geliyor bize. Tekneyle geliyor kanka. Bir tane daha araç. Araç kaçtı. Kaçmadı. Birine mi bakmıştın kardeşim? Galiba o tekneyle gelen arkadaşı onu almaya geldi. Ama maalesef onu biz lobiye gönderdik. Halen baygın, daha bitirmedik de. Oho, bir tekneci kardeşimiz daha geliyor buraya. Direkt atladı. <laughs> Uyanık. Seni uyanık seni. Seni uyanık seni. Oo, vallahi eline silah gelmişti ha. Biraz daha şey yapsaydık sıkıntıya düşebilirdik. Aha tamam, sakin gençler, sakin. Sen bir çekil. Sen bir çekil Hiroshi. Hiroshi Nagasaki. O baygını kaptırmamam lazım. Onu bitirebilirler takım arkadaşları değilse. Seni bir gönderelim kanka lobiye. Sana da bir merhaba. Kaçma kaçma. Abi böyle bir şey olamaz ya. Acaba şimdi arkadaki adam mı? Gördüm onu. Şöyle bir tutar mısın? Tutmadı. Orada bir tane sürünen mi var? Hayır, yanan motormuş.
Kankacım ne güzel bakıyorsun be. O bakışa dayanamam işte. O bakışa dayanamam. 16 kill. Şimdi bir tane de şurada hazır killimiz var. Ufaktan böyle fırına sürdük. Yavaş yavaş pişiriyoruz onu. Buggy ile giden eleman nerede? Aracı burada. Oo, yukarıdaymış ya. Tamam, gördüm arkadaşı. Gel gel. Ya sen orada ne yapıyorsun sen orada? Queen. Harley Quinn. Ya beni çok uzağa getirdi ya. Onu arayacağım diye. Köprüdeydi, yoksa köprüden geliyorlardı. Abi arkamda şimdi çatışma vardı. Onların kesin olarak alana girmiş olmaları lazımdı. Nerede bu millet? Gördüm. Geliyor. Kankacım. Kankacım şunu bir tutar mısın? Tutmadı. Şunu bir tut ama. Şunu bir tut. Oo, e-sporcu kardeşim. E-sporculara bayılıyorum ben. Elemanı gördüm. O beni gördü mü? Şuradan şöyle bir tuttursak değer mi be? Değmedi. Nereye bakıyor? Kanka selamun aleyküm. Sen de bir tane yedin. Şunu da yersen abi ölmesi lazım ya. M24 bu ya. Bu silahı ne zannediyor millet ya? Adam M24'e meydan okudu ya. Böyle bir olay olabilir mi? Vallahi resmen M24'e meydan okudu. Takım orada. Abi bitti zannettim ya. Adamı bitirdik sandım. Ama bitti yani, bitmediyse de. Şu an arkasından da sıkan var. Şu an yerim efsane. One man one kaldık. Bu eleman arkadan buna sıktı. Burada bir yerde biliyorum. Ama nereye gittiğini şu an görmüyorum. Hadi kanka. Haydi 20. kill. New Era'yı güzel, aksiyonlu bir şekilde bitirebilecek miyiz? Yoksa kardeşim bir yerden pusulayıp bizim beynimizi dağıtacak mı? Az sonra tüm bunların cevaplarını bulacağız. Alanın ucundayım yani. Muhakkak gelmesi lazım. Şuradan bir yerden sıktı biliyorum da. Şuraya bir bomba atalım mı ya? Şuraya bir bomba atalım bakalım nasıl bir tepki verecek.
Tam kafasına düştü. <laughs> Kardeşim, kardeşim güle güle. Everlom Lefty. Arap kardeşimizi de uğurladık ve winimizi aldık arkadaşlar. Yeni New Era'da. İstatistiklerimize bir bakalım. İstatistiklerimiz nasıl bitmiş? Hemen onları da inceleyelim kankalar. 2820 hasar ve 20 kille yeni eraya, New Era'ya çok güzel bir merhaba dedik. Mükemmel bir oyun oldu. Güzel fightlar döndü. Güzel keskin nişancı atışları oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. 1000 abone olduk. 1000 abone olduk. Oyun içinde açıklayacaktım aslında. Unuttum bu kısmı ama destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çekilişimizi en kısa sürede yapacağız. Henüz çekilişe katılmamış arkadaşlar varsa ben yukarıya linkini de bırakacağım. Katılsınlar. Büyük ihtimalle cuma günkü atacağım videoda çekiliş sonuçlarını da açıklamış olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay.